Yeni videodan hepinize merhaba. Ben kalktım. Saat 9'u 40 geçiyor şu anda. Aras'cığım bugün yarım yamalak bir uyku uyudu. Babaannesiyle bir simit almaya gittiler. Kendi başına gitti babaannesiyle. Simidini aldı. Yiye yiye gelmişler. Şimdi işte ben de mutfağa geldim. Bir çiçeklerimi suladım, gösterdim zaten. Öyle işte yani bugün başladı. Biraz erken başladı ama olsun. Şimdi bir kahvaltı hazırlarız. Güzel bir kahvaltı yaparız. Sonra da artık günün geri kalanında bakalım neler yapacağız. Ay. Bugün kahvaltıda patates kızartması var. Şimdi pişiyor. Bir 5 dakikası falan kaldı. 10 dakikaya ayarladığımda çok güzel oluyor. Buna koyacağım. Burada da simitlerim hazır. Hemen çatal götürelim. Bir tane bir kaşık. Şuradan bardak alayım. Soframı da hazırladım.
Saat 3 oldu. Kayınvalidem döndü. Eşim onu trene bindirmeye gitti. Ben de o gitmeden önce süpürgemi yapmıştım çok şükür. Çünkü Aras'la süpürge yapmak zaten zor tek başıma. Bütün evi süpürdüm hazır o buradayken. Sonra da süpürgenin şu şeylerini yıkadım. Parçalarını falan yıkadım. Onların 24 saat beklemesi gerekiyor. Kuruması gerekiyor. Şimdi çamaşır attım. Çamaşırların bir postası çıktı. Şimdi bir de siyahları atacağım. Onları da bir posta hemen yıkayıp sereceğim. Bugün artık çamaşır işini bitireyim. Çünkü kaç gündür atmadım, bekletiyorum. Onun dışında da bir şey yok. Evimi çok şükür toparladım. Hiçbir dağınıklık hiçbir yerde yok şu anda. Buralar falan hep böyle tertemiz. Sadece işte bu makinedekiler serilecek, şunlar da atılacak, o kadar. Bunun üzerine de öyle çok bir şey kalmadı. Şunlar arasında banyoya gidecek işte. Bir çerezler falan bir şeyler. Yaklaşık yarım saat 45 dakikadır bunlarla oynuyor. Çok keyifli oynuyor. O yüzden hiç müdahale etmek istemedim. Ben de oyununa dahil olmuyorum bilerek. Kendi kendine takılsın, oynasın diye. Çok güzel oynuyor. O yüzden şimdilik keyfi yerinde. Buralar da gayet toplu ve düzenli. Arabaların hepsi yerli yerinde duruyor. Odası da yine aynı şekilde Aras'cığımın. Şurada bir tek benim havlum var. Bunu da kurusun diye oraya astım. Bu kadar. İşte bakınız, tertemiz, düzenli bir evim oldu. İyi oldu. Bugün ne yemek yapacağımla ilgili bir fikrim yok aslında. Şöyle mantar var. Sadece mantarla ilgili bir şey yapacağım. Onu biliyorum.
Moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said,
Saat 5.30 oldu. Ben ancak daha mutfağa gelebildim. Eşimle konuştum. O dedi ki bana, Feyza gece zaten konuşmuştuk, pizza yapacaktın. Aa dedim, unuttum ben, pizza yapacaktık bugün. Şimdi malzemeleri çıkardım, yani buzluktan çıkması gerekenleri. Burada mısırım var. 2 tane şöyle uzun sosisten çıkarttım. Bir de sucuk çıkarttım. Bunlar donmuş olduğu için erisinler o zamana kadar diye. Saat işte 6.30 gibi falan fırına koysam tam denk gelir. 7 gibi eşim gelir. İnşallah afiyetle yeriz. Çamaşırlarımı da bu arada tek posta attım. Siyahları atacaktım ama onlara yer kalmadı. Hatta şurayı bile göstereyim bakın.
Sandalyelerin üstlerine bile eşyalar koydum maalesef kurusunlar diye. Öyle işte bugün pizza yapacağız ama bugün farklı bir tariften yapacağım. Burada bir mısır canavarı var. Aras, nasıl yiyorsun? Bize anlatır mısın? Ne yiyorsun? Nasıl yiyorsun? Evet işte böyle. Aferin Aras'a. Ben mutfağa geldim. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Saat 6 bu arada. Bence bu yeterli ama hadi biraz daha koyalım. Ortasını şu şekilde diyor çukur yapın. Ve içine zeytinyağı dökün diyor. Sızma zeytinyağı döküyor. Ben de aynı şekilde sızma zeytinyağı dökeceğim. Yeterli. Ve içine maya. Kuru maya ile yapılmıyor. Yaş maya ile yapılıyor ama bende yok. O yüzden ben olduğu kadarıyla şöyle yarım paket kadar kuru mayayı döküyorum. Ve şöyle bir çay bardağı kadar suyum var. Şöyle şeker atıyorum. Bir tatlı kaşığı, biraz daha fazla koyayım hatta. Tuz koyuyorum. Ve şöyle parmaklarımla dağıtıyorum. İçine su da ilave ediyorum biraz. Biraz suyum ılık. O da mayanın aktifleşmesi için öyle yaptım. Bu şekilde yoğurmayı da hiç beceremem ama yapacak da bir şey yok. Yani tarifi uygulayayım derken becerememekten tırsıyorum şu anda. Hamurum mayalandı. Sert bir hamur oldu. Mantı hamuru gibi. Şimdi bunu bir yarım saat kadar dinlendireceğim. O arada da diğer malzemelerimi ayarlayacağım. Malzemelerimin çoğunu hazırladım. Burada domates sosum ve salça var. Normalde ben domates sosu kullanmıyordum. Tarifte o şekilde olduğu için bu seferlik öyle yapacağım. Mantarım burada hazır. Bu arada mantar bunun dışında, yani o mangal günü aldığımız, piknikte aldığımız mantarın dışında bir de bu mantarımız vardı evde. Eşim büyük mantar istediği için onları almış. Aslında bunlar da güzelmiş yani. Niye kullanmadık bilmiyorum. O yüzden yani mantarlı bir yemek daha yapılır yarın. Bilmiyorum ne yaparız ama.
Mısırım da burada hazır. Şimdi zeytinlerin çekirdeklerini çıkartacağım. Şurada da 2 tane biberim var. Bunları doğrayacağım. Bir de soğan doğrayacağım. Şunlar henüz daha tam erimediler. O yüzden bunları en sona bıraktım. Önce zeytinlerle başlayayım. Sonra da doğrama işlemleriyle devam edeyim. Sosu nasıl hazırlayacağım onu göstereyim. Şöyle domates sosum var. Hepsini dökebilirim. Ve salça. O da şöyle bir yemek kaşığı kadar falan. Burada da tuz var. Kekik var ve zeytinyağı var. Anneciğim hamurum var onda ama. Bak hamur o hamur. Hamurum bu arada çok güzel kabardı. Ama biraz daha bekleyebilir. Bunu güzelce karıştırıyorum. Hiç sulandırmanıza gerek kalmıyor. Bakın direkt sürülebilir bir kıvamı oldu domates koyunca. Hiç ben domatesle yapmamıştım. Evet. Bütün malzemelerimi hazırladım. Sadece kaşar rendeleyeceğim. Tek yapmam gereken hamurumu açmak ve tepsiye yerleştirmek şu anda. Arasçığım da bizim biber yemeği pişiriyormuş değil mi Arasçığım? Afiyet olsun de. Evet, ellerine sağlık anneciğim. Oo. Dayanamıyor yani, mutfağa ben girince o da arkamdan geliyor, dayanamıyor. Şimdi her şey hazır. Kaşarımı bu arada rendeledim. Bir de burada mısır unu var. Hamuru mısır unuyla açıyorlar.
Tatam. Pizzanın hamurlarını açtım bu şekilde iki tane. Bayağı ince bir şey oldu. Yani normalde hiç böyle yapmıyordum. İlk defa yaptım. İnşallah güzel olur. Utandırma beni. Tamam mı? Mısır ununun da formülünü buldum yani. Mısır unu gerçekten yapışmasın diye yapılan bir şey. Tepsiye direkt böyle koyun diyordu tarifte. Evet. Şimdi üzerlerine sadece salça sos, kaşar ve bütün malzemeleri döşeyeceğiz. Sonra da pizzamız hazır olacak inşallah. Eşim biraz gecikecekmiş. O yüzden ben de malzemeleri mutfakta bıraktım. Kapısını da kapattım. Aras'cığım inşallah oraya girmez diye ümit ediyorum. Ve dinlenmeye geldim. Hiçbir işim yok şu anda. Sadece oturma odası toparlanacak. Bir göstereyim. Aras'ın odası ve oturma odası berbat durumda. Yapacak da bir şey yok. Ne yapalım? Bugün kitaplarla geçirdim. Araba kitap, araba kitap. Bugün böyleydik. Son zaman bir şunu oynadı. Şimdi de ayakkabılarını giymeye çalışıyor. Gitmiyoruz ki daha bir yere. Nereye gideceksin? Parka mı gitmek istiyorsun? Sanırım parka gitmek istiyor. Anneciğim ama daha yemek yemedik. Mama yiyeceğiz. Özür dilerim, hayır. Odasında da durumlar bu şekilde. Sadece buralar toparlanacak. Başka bir işim yok. Çok şükür süpürgeyi yapınca kafam o kadar rahatladı ki. Buralar bana hiç çocuk oyuncağı gibi geliyor. Hadi bakalım. Şuraları bir toparlayalım beraber. Aras neredesin? Aras. Neredesin? Aras ne? <laughs> Aras neredesin?
İlk pizzamız çıktı, hazır. Şimdi ikincisi de fırında pişiyor. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Yemek bitti çok şükür. Şimdi iki parça pizza kaldı. Bunu da hemen saklama kabına alacağım. Yarın belki Aras yemek ister, belki eşim yer. Bilmiyorum. Bu kısımda da bulaşıklarımız var. Şimdi bulaşık makinesini boşalttım. Bulaşık makinesi doluydu. Onu çalıştırdım. O bitti. Boşalttım. O fırında pizza pişerken ben o arada da o işimi halletmiş oldum. Şimdi bulaşıkları hemen makineye yerleştireceğim ve bugünkü inşallah mutfak şeyini kapatmış olacağız, defterini. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Saat 10.30'u geçti. Aras'cığım uyudu. Şimdi ben onu yerine yatıracağım. Zaten bulaşıkları falan her şeyi hallettim. Mutfak tertemiz. Ev toplandı. Artık ben de yatacağım. Bugün yoruldum. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.